Evet gençler, hepinize merhaba. Şimdi ezber bozan sorulardayız. Limitin son artık herhalde bir sekiz tane falan kaldı. Şimdi e, birinci sorudan başlayalım. Limit x dörde giderken diyor, e, dört noktasına baktığımda, şimdi dört noktası belirli bir e, karşılığı olan bir ifade değil. O yüzden birazcık matematiksel ifadelere başvuracağız. Burada iki ihtimal var. Ya şu e, gösterilen doğrunun gençler denklemini bulacağız ya da ufak bir benzerlik yardımıyla, şimdi örneğin dört diyor ya, şuradaki dört ifadesini hemen e, buraya bir dört yazalım. Bak şöyle dedim ki bir dört çektim buradan. Diyorum ki e, buradan beşten dörde birin a'ya oranı, birin a'ya oranı eşitmiş beşten ikiye üç, üçün dörde oranına. Şimdi bu ifadeyi yaptığımda hemen dört eşittir e, üç a. E, buradan a ifadesi ne oldu? dört bölü üç oldu. Yani demek ki şu dördün karşılığı neymiş? Bu dördün karşılığı e, dört bölü üç ifadesiymiş. Yani limit x dörde giderken e, limit değerimiz neymiş? dört bölü üçmüş. Nereden çıktı? Hemen ufak bir benzerlik yardımıyla bulduk. Peki limit x altıya giderken bir kere beş ile yedi arası iki birim, bir de yükseklik de iki birim. Demek ki bu eğimi bir olan bir doğru. E bunun tam ortasını aldığımda, yani altıya baktığımda şu altının karşısının ne olmasını bekliyorum? Tabii ki de bir olmasını bekliyorum. Çünkü beş ile yedinin tam ortası. E beş ile yedi iki birimken y ekseninde iki birim yükseklik olmuşken hemen şu ifadeyi söylüyorum. ikiye iki iken bire bir olacaktır. E peki o zaman e, bu altı noktasının karşılığı da bir oldu. Peki ikinin sol tarafına baktım. Hemen ikiden bir çizgi çektim. ikinin sol tarafına geldim. Nereye geliyor? ikiye geldi. yedinin sol tarafına baktığımda yediye geldim. Soldan o kime geldi? E, o da ikiye geldi. Şu an burası ne yaptı? beş. Yani dört bölü üç artı beş ifadesinden cevap ne yapacaktır gençler? on dokuz bölü üç. Yani birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu diyorum. Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda şimdi fx fonksiyonu bize parçalı bir fonksiyon olarak e, tanımlanmış ama bu fx fonksiyonu kime bağlı? Fx fonksiyonu gx fonksiyonuna bağlı. Gx fonksiyonu da aşağıda belli. Şimdi buna göre f bir eksi f üç değerini soruyor. Şimdi bir kere f bir olması için x gördüğüm yere benim bir yazdığımda şurada bir yazdık, a dedik bire giderken şimdi G A varsa G A yoksa. Şimdi g fonksiyonuna geldiğimde bir noktasında hemen e, sol limitin ve sağ limitin ikisinin de neye geldiğini biliyorum, ikiye. Demek ki bir noktasında limit varmış ve ikiymiş. Peki varsa o zaman diyor ki bu denklemi kullanacaksın diyor. Yani bu ifadede f bir ifadesinde bir kere neyi gördük? Hemen bu ifade için verileri bir ortaya koyalım.
Limit e, a bire giderken e, G A ifadesi var mıymış? Varmış ve bu ifade ikiymiş. Bu cepte. Peki bu ifadede varsa cevap ne olacakmış? iki çarpı e, G bir ifadesi olacakmış. Bu da tamam. Peki G bir ifadesinin değeri neymiş? üçmüş. Hemen burada üçü yazdım. iki çarpı üçten ne oldu abi cevap F bir değeri altı oldu. Şimdi F bir değerinin olduğu yere e, hemen ben altı ifadesini yazdım. Şimdi geldim e, F üç değerine. Şimdi F üç değeri için baktığımda evet üç noktası soldan sıfır, sağdan eksi iki. üç noktasında limitin olmadığını biliyorum. Doğru mu? Peki bu ifadede hemen x'in yerine üç yazdığımda burası üç olduğunda e, G üç bölü iki ifadesi. Peki G üçün değeri ne? E, G üçün değeri eksi iki. Şimdi burada hemen şu verimizde bir yazalım. Limit a üçe giderken e, G A ifadesi ne dedik? Yok dedik. E, yoksa hemen bu ifadenin karşılığı e, G üç bölü iki ifadesi dedik. E, G üçün değeri neymiş? Eksi ikiymiş. Burada yerine yazdım. Eksi iki bölü ikiden de cevap ne oldu? Eksi bir oldu. Peki ilk cevap altı idi. İkinci cevap eksi bir. Bana diyor ki altı eksi eksi bir ifadesini bir yaz. E buradan ne olacaktır gençler? yedi olacaktır. İkinci sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. Evet şimdi ezber bozan sorular iki. Bir bakalım. Diyor ki A B C birer gerçel sayı olmak üzere. Şimdi limit x bire giderken demiş x eksi birin karesi. Şimdi paydanın sıfır olduğunu biliyorum ama eşittir a demiş. Yani bir gerçel sayı çıkıyormuş sonucu. Demek ki yukarısı da bir noktasında sıfırmış. Peki e, o yukarıda yazacağım ifade ile aşağıda yazacağım ifade birbirini götürmeli ki ben belirsizliği çözebileyim. Ve belirsizliği çözdükten sonra da sonucun bir gerçek sayı olduğunu iddia edebileyim. E o zaman ben Px polinomunu bir inşa etmeye çalıştığımda e, Px'in içerisinde şunu yok edecek x eksi birin karesi çarpanı kesinlikle bulunmalı mı? Bulunmalı. Hocam yanında bir şeyler olabilir mi? Olabilir. Ama bana soruda en az dediği için sadece burada bırakabilirim. Şimdi x eksi birin karesi. Benim amacım ne? O paydada bulunan x eksi birin karesi ifadesini yok etmek. Niye yok ediyorum? Çünkü belirsizlik yaratıyor. Belirsizliği ortadan kaldırmam gerekiyor. Peki o belirsizliği ortadan kaldırmak için de o çarpanın aynısını Px'in içerisinde bulunduğunu varsaymam gerekiyor. Peki aşağı indim. X eksi iki var. E burada x iki var. Demek ki buradaki Px'in içerisinde bu çarpanın aynısı da var mı? Hemen x eksi iki çarpanı da yazdım. Yanında bir şeyler daha olabilir mi? Olabilir ama gerek yok çünkü en az diyor bana. Çarpı dedim. Peki x giderken eksi bire, payda da x artı bir var. Evet, Px'in içerisinde x artı bir de olmalı. E şu anda Px polinomuna baktığımda bunun derecesinin derece Px'in ne olduğunu hemen söyleyebiliriz gençler. E, dört olduğunu söyledik. Peki dördüncü dereceden bir polinom x kare ile çarpıldığında kaçıncı derece bir polinom yapacaktır? Altıncı derece bir polinom yapacaktır diyorum. Yani birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu.
Şimdi ikinci soru çok karıştırılan mevzuların başında gelen bir ifade. Şimdi e, hiç e, seçenekleri incelemeden e, ifadenin bana vermiş olduğu anlamları bir yazmaya çalışalım. Yani o öncüllerde var ya da yok. Bugün çıkmaz, yarın çıkar. Şimdi e, ifadeye baktığımda diyor ki limit e, x giderken eksi ikiye e, yukarısı fx bölü aşağısı dedim ki eksi ikinin karesi dört eşittir bir dedim. E şimdi bu ifadeye göre ne oldu? Limit x giderken eksi ikiye e, fx ifadesi burada ne yaptı? dört yaptı. Bunun anlamı ne? Demek ki eksi iki noktasında limit varmış ve dörtmüş. Peki bunun çıkarımları ne olabilir? E bu ifade limit x eksi ikiye giderken soldan fx ifadesi dört. Hemen geldim limit x eksi ikiye giderken sağdan fx ifadesi ne yaptı? dört. Bunlar eşit olduğu için limiti vardır ve dörttür diyorum. Peki şu anda ifade için f iki için herhangi bir şey var mı? Yok. Çünkü bana bahsettiği olay ne? Tamamen limit olayı. Hiç süreklilikten bahsetmiyor. Bir görüntüden bahsetmiyor. O yüzden f iki hakkında ekstra bir yorum yapamazsın. Unutma. Şimdi f eksi iki için işte. Heh. F eksi iki dört gitti. Eksi ikinin sağ tarafı dört doğru. Peki eksi biri burada yerine koyduğumda eksi iki yaptı mı? Eksi iki yaptı. E bu ifade ama f eksi iki oldu. F dışarıda çünkü. Yani ifade en son geldiğinde iç tarafta limit olsa da, çünkü limitin değeri bir sayı çıktı. Bu sefer dışarıda f ifadesi vardı. F eksi iki dört çıktı. Görüntü dört çıktı. Ama görüntüyle ilgili hiçbir şey söylememiştik. O yüzden bu ifadem de doğru değildir. İkinci sorumuzun cevabı buradan B seçeneği oldu. Evet, şimdi ezber bozan sorular üçteyiz. Birinci sorumuza baktığımızda bir dönüşüm öteleme sorusu mevcut. F diyor gerçel sayılarda sürekli bir fonksiyondur. Şimdi f fonksiyonu, hemen şöyle bir şey dedim. F fonksiyonu dedim ki fx olsun. F fonksiyonu bir birim sağa ötelendiğinde, yani f x eksi bir olduğunda ne oluşuyormuş? Bir e, gx fonksiyonu oluşuyormuş. F fonksiyonu iki birim aşağı ötelendiğinde, yani fx eksi iki olduğunda da e, bu sefer ne oluşuyormuş? Bir hx fonksiyonu oluştu. Şimdi bu g'ye ve h'a bağlı. Şimdi g f'e bağlı, h f'e bağlı, ondan sonra g ve h'a bağlı bir k fonksiyonu. Ama baktığımda k fonksiyonu da otomatikman f'lere bağlı bir fonksiyon olmuyor mu? Şimdi ona göre bir yorum yapacağız. Şimdi k fonksiyonu sürekli bir fonksiyonmuş. Şimdi ikinin sağ tarafında fonksiyon gx, yani g ikinin sağ tarafı eşit olmalı. E, sol tarafı pardon.
Küçük. ikinin sağ tarafı h, yani burası da h ikinin sağ tarafı olmalı. Bunlar birbirine eşit olursa limit, tabi bunlar hepsi limit değeri. Bunlar eşit olursa K fonksiyonu sürekli olacak. Peki G, G ikinin soluna bakalım. G fonksiyonu bu ifadeydi. Peki e, hemen e, iki ifadesini burada, değil mi? ikinin soluna baktığımda G fonksiyonu değil mi abi? Şimdi G fonksiyonu hemen e, ikiyi koyduğumda e, ne olacaktır bu ifade? F fonksiyonuna baktığımda e, F bir yapmayacak mı? ikiyi burada koyduk. iki eksi bir bir. Demek ki burası F bir. Eşitmiş. H iki sağ taraf. Peki H iki ifadesine baktığımda sağ tarafta e, o zaman F iki eksi iki ifadesi olacaktır. E buna göre ne yapabiliriz? E, F biri bu tarafa atayım, ikiyi bu tarafa. Sağ taraf ne oldu? F iki eksi F bir oldu. Sol taraf ne oldu? iki oldu. Evet, bu ifademin cevabı ne oldu? D seçeneği oldu. Çünkü sürekli olması için kesinlikle bu ifadeler çıkardığında eşit olmalı. Yani buradaki tüm eşitlikler sağlanmalı ki K fonksiyonunda ben sürekli bir fonksiyon diyeyim. Çünkü K fonksiyonu G'ye ve H'a, G ve H da F'e bağlı. Bu aradaki tüm eşitlikler sağlanabilirse ancak K fonksiyonu sürekli bir fonksiyon olabilir. O yüzden birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci soru hem limiti hem trigonometriyi içerisine alan, e, çok dikkat etmemiz gereken, e, biraz yarım açı kullanacağız. Biraz çember alanı, daire alanını kullanacağız. Bunlarla ilgili e, bir soru, bir bakalım ne diyor. Şimdi e, A B C'nin alanı S bir'miş. Doğru mu? Şimdi ifademde ben şunu şöyle bir O noktasıyla birleştirdiğimde dik ve iki eşit parça, zaten e, o eşit parçaların ne olduğunu biliyoruz. Yarıçap olduğunu biliyoruz. Tamam. E şurası H olduğunda, e, burası alfa bölü iki, e, burası alfa bölü iki olduğunda şimdi karşımda bir e, alfa bölü iki ifadesinin üçgen içerisinde bulunan kısmında hangi kenarlar belli? H ve R. Peki H ve R ifadesi nedir? E, kotanjant alfa bölü ikidir. Bu ifade H bölü R. Peki R'yi karşıya attığımda R çarpı kotanjant alfa bölü iki ifadesine H diyebiliriz. Bu bir kenara dursun. Peki aynı zamanda bunun alanı taban çarpı yükseklik, yani H çarpı iki R bölü ikiden de H çarpı R olarak yazılabilir mi? E yazılabilir. Peki ben buradaki H'ın yerine R çarpı kotanjant alfa bölü iki yazarsam çarpı R diye ifade ne olacaktır? E, R kare çarpı kotanjant alfa bölü iki ifadesi oldu. Değil mi? Şimdi ama bak sin alfa falan var burada yanında. Şimdi bir kere şu kotanjant alfa bölü iki ifadesine baktığımda bu S bir alanı tabi. S iki alanı da şu yarım daire. E, yarım dairede S iki alanını hemen e, işte pi r kare bölü iki.
Değil mi? Bu ifadeyi söyleyebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi S bir alanı için, yani şu alan için konuşmaya başlayalım. Şimdi bir kere ne var? R kare var. Kotanjant demiş. Hemen bu ifade kosinüs alfa bölü iki sinüs alfa bölü iki çarpı. Şimdi ne geldi karşıma? Sin alfa. E, yarım açıyla gidiyoruz. Yarım açıyla devam edelim. E ne olacak burası? iki tane sinüs alfa bölü iki çarpı kosinüs alfa bölü iki ifadesi olsun. Aşağı tarafta S iki zaten kendi halinde hemen pi r kare bölü iki ifadesi oldu. Şimdi bakalım. Şu sin alfa bölü iki sin alfa bölü iki gitti. R kare R kare gitti. Alfa sıfırsa kos sıfır, kos sıfır zaten çarpımları ne yaptı? bir. Yukarıda ne kaldı? iki. Aşağıda ne kaldı? Pi bölü iki. Birinci aynen yazıp ikinci ters çevirip çarptığımda ne yapacaktır? E dört bölü pi. Bitti. Cevap bu. Peki hocam ben orada kotanjant alfa bölü iki falan ya nasıl yapacağım? Gençler şimdi elimizde kotanjant alfa bölü iki var. Hemen yanında da sin alfa var. Bir kere kotanjant ifadesiyle sin ifadesi bir araya geldiğinde şunu düşünmen lazım. Kotanjantı sinüsü yazabiliyor muyum? Bir kere ben sinüslü bir ifadeyi kotanjantlı yazamıyorum. Ama kotanjantlı bir ifadeyi sinüslü yazabilirim. Hemen kotanjant alfa bölü ikinin yerine ne yazdım? Kos alfa bölü iki sin alfa bölü iki. Şimdi bu sefer de ne çıktı karşıma? Bu sefer de sin alfa bölü iki var. Yanında ne var? Sin alfa. Sin alfa bölü ikiyi sin alfa yazamıyorum. Ama sin alfayı sin alfa bölü iki halinde yazabilirim. Hemen o ifadeyi de o halde bir yazdığımda evet karşıma tık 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 hemen ifadeler çıktı. E buradan da ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, şimdi son ezber bozan kısmındayız. Bir taksiye ait taksimetrenin açılış ücreti bir buçuk T L olup gidilen her kilometre sonunda bu ücret sıfır nokta beş T L artıyormuş. Taksiyle altı yüz metre yol gidildiğinde taksimetre bir buçuk T L'yi gösterir diyor. E, sıfır küçüktür eşittir x küçüktür dört olmak üzere yolcu bu taksiyle x kilometre yol gitmiştir. Hocam niye altı yüz metrede? Çünkü bir kilometre olmamış. Her kilometre sonunda artacağını söylüyor. E, x kilometre yol gitmiş. Yolculuğun herhangi bir anında taksimetrede yazan değerin alınan yola bağlı fonksiyonu fx'miş. Şimdi öncülleri bırak. Bir kere ben kafamda bu f fonksiyonu bir toparlamam gerekiyor. Şimdi bir f fonksiyonu çizeceğiz. Bir kere başlangıç ne? Sıfırla, şöyle diyeyim, sıfırla e, bir kilometreye kadar bu arkadaş e, ne olacaktır diyor? Bir buçuk değil mi? Şöyle bir buçuk geldi. Tam bir kilometre olduğunda şöyle bu sefer iki T L oldu bak. Nereye kadar? Şöyle ikinci kilometreye kadar. Bu sefer bu oldu. Hemen bir yukarı çıktı. iki buçuk oldu. Doğru mu? Böyle geldi. Üçüncü E, ifadede alınan yolda herhangi bir e, anda burası üç. Hemen bu yukarı çıktı. Böyle devam ediyor. Evet, burada dört artık e, ifadede baktığımda şurası ifade ne oldu değil mi? Bu ifadede e, dört oldu. dördün de artık en son şurası boşluk tabii şu olduğunu söylersin. E burası iki buçuktu. E burası üç. Burası da üç buçuk oldu. Tamam. Şimdi grafik böyle bir şey. bir kilometreye gelene kadar hep bir buçuk gösteriyor. bir kilometre olduğu an iki atıyor. E tamam işte buraya kadar hop bundan sonra ikiye attı. Arada bir sıfır nokta beş kilometre bir yukarı çıkma durumu var. Doğru. Şimdi ikinin sol tarafı birin sağ tarafına eşit mi? Abi çizelim hemen burada. ikiden çizdim. ikinin sol tarafı burası. Peki birin sağ tarafı, bir ifadesinin sağ tarafı, e o da burası değil mi? E birin sağ tarafıyla ikinin sol tarafı tam olarak birbirine eşit değil mi? İkisi de burada iki sonucunu vermiyor mu? O yüzden birinci ifadem burada doğru. Diyor ki f fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta tam sayı absisli noktalar dışında süreklidir. Evet. Bak şu tam sayılar bir, iki, üç, dört. Sadece o tam sayıların olduğu yerde kopukluk oluyor. Tam sayıların dışında fonksiyonda hiçbir problem yok. O yüzden diyorum ki tam sayılar dışında bu arkadaş sürekli bir fonksiyondur. F yedi bölü iki diyor. Peki f yedi bölü iki üç buçuk değil mi? Ha burada. Değil mi? üç buçuk yedi bölü iki. yedi bölü iki ifadesi kaça gidiyor abi? üçe gidiyor. Peki üçün sağ tarafı kaça gidiyor? E o da üçe gitmiyor mu? E demek ki bu da üç. E bu da üçe gidiyor. Yani ifadem doğru değil mi? E buna göre cevabım ne yapacaktır? bir, iki, üç. Ama bak burada öncüleri geçtim abi. Buradaki benim e, istediğim nokta şu. Bu grafiği çizebilmek. Yani şimdi başlıyorsun. Sıfırdan başladın, başladın, başladın. Tam bire kadar geldim. Hep bir buçuk, bir buçuk. Tam birde ikiye gitti. Düz geldim. Çünkü o, o ilk çizdiğimi yamultamam. Çünkü hep bir buçuk T L yazıyor. Tam bire geldim. Hop ikiye çıktı. Sonra devam ediyor iki, üçüncü, ikinciye kadar işte. Değil mi? Hep tam o sınırlarda, o tam sayı olduğu değerlerde sıfır nokta beş T L miydi? Evet, bu arttığı için de yukarı doğru çıktığını söyledik. Evet, kitabımızın limit kısmının son sorusundayız gençler. Ezber bozan sorular dördüncü kısmın ikinci sorusu, son soru. Bundan sonrası artık türev. Şimdi e, aşağıda demiş ki fx artı mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bir kere biz bu grafiği bir yorumlamamız gerekecek. Şimdi nasıl bir şey? Ee, bir kere diyor ki iki, burada eksi iki noktasından küçük değerlerde grafik yukarıda. Değil mi? Yani x e, küçüktür iki olduğunda Fx x eksenin üzerinde, yani bu ifade pozitif bir değer. E, bu da ne olacak? iki tane fx olacak. Yani bizim gördüğümüz değerler mesela e, iki değeri ise mesela, değil mi? Burada gördüğümüz değerlerde fx neyse iki katı olacak. Bunun anlamı bu. iki fx oldu. Peki eksi iki olduğunda eksi iki ile üç arasında olduğunda ne oluyormuş? sıfır. Demek ki burada fx ifadesi negatifmiş. Negatif bir dünyada geziyor. Ama sadece negatif olduğunu biliyorum. Orada bir kopma olduğunu, sürekli olduğunu, herhangi bir noktalarda nasıl hareketler yaptığını hiçbir şey bilmiyorum. Tamam. Sadece negatif bir e, taraf olduğunu, e, toplamlarının sıfır olduğunu, buna göre de eksi iki ile üç arasında sıfır çizgisi üzerinde e, seyrettiğini, bunu e, grafik üzerinde net bir şekilde gördüm. Bir de e, ne var? X üçten büyük olduğunda yine aynı mantıktan iki fx. Çünkü e, x eksenin üzerinde olduğu için pozitif bir ifade olduğunu söylüyorum. Şimdi eksi iki noktasında diyor ki e, fx'in limiti vardır. Şimdi eksi ikinin sol tarafı ve sağ tarafına baktığımızda gençler, ifadede e, limitin olmadığı çok e, net bir şekilde belli. Çünkü eksi ikinin sol tarafında bir baktığımızda burada limit değeri işte iki fx değeri. iki ise fx değeri buradan ne yapacaktır? bir. Şimdi eksi ikinin solu ikiye geliyor ama iki tane fx ifadesi iki ise fx ifadesi bir geldi, eksi ikinin solu. Değil mi? Peki eksi ikinin e, sağ tarafına baktığımda sıfır olduğunu görüyorum zaten. Hani bu ifadede. O yüzden vardır ifadesi yanlış. Limit x üçte yoktur diyor. Şimdi üçün sol tarafı sıfır, sağ tarafı iki fx. Ama aynı iki fx eğer bu ifadede dört ise sağdan geldiğinde bak iki tane fx dört ise e buradan fx ifadesi ne oldu? iki mi oldu? Demek ki üçün sağ değeri, yani şöyle bir şey sorsa bana bu doğru. Limit x giderken üçün sağı fx ifadesi eşittir ikiye, bu doğru bir ifade. Çünkü iki fx çıkıyor sonuç. iki fx'in karşısı dört, bir tane fx'in karşısı iki, değil mi? Ama e, bu üçün sol tarafına baktığımda sıfır noktası değil mi abi? O yüzden limit yoktur, bu doğru. Sıfır noktasına baktığımda bak eksi iki ile üç arasında, hocam burada sıfır noktasında var. Bilemeyiz. Bak daima doğrudur diyor. Yani e, biz burada sadece fx'in sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Şimdi bu e, düz bir çizgi olduğuna göre hemen limit vardır ifadesi içerisine girmeyin. Çünkü biz orada fx fonksiyonunu görmüyoruz. Yani toplamın grafiğini gördüğümüz için örneğin mesela x eşittir sıfır noktasında fx eksi bir veya fx eksi beş olabilir. Ve bunlar farklı farklı ifadeler. İkisi negatiftir ama ikisinin toplamında da sonuç sıfırı verecektir. Sıkıntı yok. Ancak bire eksi bir, bire eksi beş olduğu için limit yoktur. Sonuçta baktığında eksi bir olduğunda da sıfırı verecek negatif olduğu için. Eksi beş olduğunda da sıfırı verecek negatif olduğu için. Ama Eksi bir ve eksi beş değerleri birbirinden farklı olduğundan dolayı burada limit olmayacaktır. O yüzden aman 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 bu ifadeye dikkat, sadece grafiğe bakarak yapmayın. Ee, ikinci sorumuzun cevabı da B seçeneği oldu. Evet gençler, ee, ezber bozan sorular da bitti. Ee, şimdi limit denemesi var önümüzde. beş tane deneme var. Herhalde bir yedi ya da sekiz soruluk olması gerekiyor. Ee, şöyle bir bakmak istiyorum. Şöyle hemen göstereyim. Deneme bir. Evet, deneme birden kaça kadar? Deneme beşe kadar galiba, değil mi? Burada ne var? Deneme beşte limit süreklilik. Evet, deneme altıda türeve geçiyor. beş tane denemeyi de e, hemen çekip e, yükleyeceğiz. Arkasına limit deneme sınavı var. Onu da kampın içerisindeki videolara ekleyeceğim. Altta zaten onun e, P D F'i var gençler. O bir limit e, kampı gibi olacak. Hemen akabinde türeve başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.